Vallahi zır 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 çalınca Haydar Bey geldi sandım.
Vallahi söyleyeceklerimi duyduktan sonra keşke Haydar Bey olsaydı diyeceksin. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Hı?
Vallahi ben de çok iyiyim Ahucuğum. Sorduğun için teşekkür ederim.
Bana ukalalık yapma. Zaten çok sinirliyim.
Dün akşamdan bahsediyorsan ben de sana sinirliyim. Sen öyle hayatın aşkını bulacaksın falan demeseydin bunların hiçbiri gelmeyecekti başımıza.
Ya ben sana çok sinirliyim diyorum. Sen hala konuşuyor musun karşımda?
Tamam sustum.
Sus tabii. Ne yapacaksın başka? İnanamıyorum ya. Ya sen bunu nasıl yaparsın ya? Sen, sen aptalsın biliyor musun? Sen yarım akıllı. Hatta sen akılsızsın be. Senin tahtalar eksik, tahtalar. Derin ne halde biliyor musun? Derin ne halde? Şokta. Deli deli gülmeler falan. Ya sen, sen nasıl olur da Derin gibi bir kıza hayır dersin? Dön de kendine bak. Nasıl hayır dersin?
Vallahi dediğim gibi ben...
Konuşmamı bitirmedim Levent.
Ama soru sordun.
Soru değildi. Ayrıca soru olsaydı bu sorunun tek cevabı var. Evet Ahu, ben bir ahmağım olabilirdi yani. Sen bu kızın peşinden defalarca koşmadın mı Levent? Ha? Soru sordum.
Hani sormuyordun soru?
Bu soruydu. Koşmadın mı peşinden?
E koştum. Sonra o da hayatta olmaz deyince ben de arkadaşlığımız bozulmasın diye sevdamı kalbime gömdüm.
O gömdün demek ha. Bravo sana ya, bravo. Tam zamanında gömmüşsün ya. Tam zamanında var. Tam pusula sana döndü, vazgeçtin öyle mi?
Ben sana hiç yaranamıyorum ki.
Yaranamazsın. Bu saatten sonra bana yaranamazsın. Dur ama sen dur. Ben sana yapacaklarımı biliyorum. Ne yapacağım biliyor musun? Derine böyle fevkaladenin fevkinde bir erkek arkadaş bulacağım. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Kıskançlıktan böyle kafanı duvarlara tak tak vuracaksın. Senin burnunu daha çok sürteceğim ben. Sürüne sürüne geleceksin o kızın kapısına ama ben açmayacağım sana kapıyı. Göreceksin sen.
Soru muydu?
Selam aşkım.
Aşkım deme bana.
Ee, canım karıcığım.
Karıcığım da deme. Çok sinirliyim sana, çok.
Ee, bir tanem bak. Her ne yaptım bilmiyorum fakat seni üzecek bir şey yaptıysam gerçekten çok özür dilerim.
Sakın. Sakın, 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 sakın. Sakın, sakın özür dileme. Bir özürle asla kurtulamazsın. Derin ne kadar üzgün senin haberin var mı? Hep senin o arkadaşın Levent yüzünden.
Benim arkadaşım. Aşkım Levent senin de arkadaşın.
Hayır, değil. Benim arkadaşım falan değil, tamam mı? Önce sen tanıyordun, o yüzden artık senin arkadaşın. Senin olsun, istemiyorum.
O kadar haklısın ki. Yani seninle bu konuda tartışmayacağım bile. Çok haklısın. Hayatımda gördüğüm en haklı insan sensin. Fakat bir şey soracağım. Benim arkadaşım Levent Derin'i reddetti diye benim suçum nerede oluyor burada tam olarak?
Senin arkadaşın benim arkadaşımı çok üzdü, tamam mı? Bütün erkeklerden nefret ediyorum.
Aşkım asla abartmıyorsun biliyorsun değil mi?
Senden de nefret ediyorum.
Çok haklısın aşkım.
Ben olsam ben de benden nefret ederim.
Derin. Bugün yine uğrar mısın?
Çok isterdim ya ama evde çok işim var.
Ama ben seni çok özleyeceğim.
Onu bir de bana sorsan var ya ben nasıl özleyeceğim, ben hiç yanından gitmek istemiyorum ki hiç.
E gitme o zaman.
Gitmem gerek. Hem o kadar süre ortadan kaybolursam anlarlar.
Doğru, haklısın.
Haklıyım. Aslı şef. Çın kıpırdın ya. Hadi bay.
Her seferinde abi bana oluyor bütün olan ya. Allah Allah. Levent!
Ne oluyor oğlum sana? Ne oluyor ya?
Levent. Derin senden çıkmak istiyor. Sen Derin'i reddediyorsun. Kabak niye benim başıma patlıyor ya? Oğlum Ecem bana trip atıyor ya. Azarlıyor sabahtan beri beni.
Oğlum neden senin olaydan bile haberin yok ki?
Git de bunu Ecem'e anlat. Sabahtan beri trip yiyorum ya. Neymiş efendim? Benim arkadaşım onun arkadaşını üzüyormuş.
Ne?
Acilen Derin'le çıkman lazım.
Niye?
Oğlum Ecem'i tanıyorsun. Ecem'i tanıyorsun, bana trip atıyor. Evde huzur kalmadı. Ee, ağzımın tadı kalmadı ya.
Kusura bakma kardeşim. Sen trip yemeyeceksin diye ben derinle çıkamam.
Niye ya? Oğlum güzel kız. Oğlum bak Derin güzel kız. Vallahi Allah var. Tamam biraz Çakı'ya benziyor ama vallahi güzel kız ya. Yani bir de senden hoşlanıyor. Düşün senden. Ya bir kadının senden hoşlanması çok rastlanır bir olay değil çünkü.
Doğru, haklısın tabii.
Ailesi de zengin.
O ne demek Cengo ya? Ailesi zengin diye derinle mi çıkacağım ben?
Benim için çık. Evde huzur kalmadı oğlum. Ecem'den trip yiyorum, azar işitiyorum, her şeyi yiyorum. Benim için çık ne olur.
Kusura bakma Cengo. Ben ne senin için ne bir başkası için derinle çıkamam. Oğlum o benim arkadaşım ya.
Aman Allah'ım. Tabii ya.
Ne oluyor?
Ben bakışı biliyorum. Başka biri var.
Ne?
Başka biri var. Evet. Burası kadın parfümü kokuyor.
Hayır.
Burası kadın parfümü kokuyor. Bakayım ruj. Ruj izi yok.
Yok öyle bir şey ya.
Başka bir kadın var. Kim o kadın? O kadın kim?
Yok, yok oğlum öyle bir şey.
Kimsin sen?
Yok Cengom yok.
Ne o? Derin sana yetmedi mi ha? Derin sana istediğin her şeyi verebilirdi. Nankör!
Oğlum ne oluyor sana? Ahu mu kaçtı senin içine? Ahu gibi başımın etini yiyorsun. Ne oluyor? Yok öyle bir şey ya.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Derinle Ahu kavga ettiğinde Ecem'in, Ecem'in attığı tribi hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum Cengom. Bütün acısını senden çıkarmıştı. Ah be Cengom. Ama ne yapacaksın be oğlum? Karın o senin. Yani sen istesen de istemesen de tribini çekeceksin. Karın o.
Benim için dua et. Hoşça kal.
Allah yardımcın olsun Cengo.